Ay anne, bu yeni taşındığımız ev çok güzel. Evet kızım. Ah, bu yeni aldığımız eşyalar da çok güzel. Hemen odama yerleştirmek istiyorum. Tamam, hemen gidelim. Eşyalar kamyona yerleştirilmiş. Birazdan gelir. Tamam anne. <laughs> Anne, odama baksana. Bomboş ama birazdan dopdolu olacak. Evet kızım. Hadi sen geç otur bekle. Tamam anne. Ah, geldi. Çıkıt. Ah, yatağın gelmiş kızım. Ah, bayağı da ağırmış. Ah, şimdilik şuraya bırakalım. Kızım gel bakayım, yatağı nereye yerleştirelim? Ah, geldim anne efendim. Yatağım gelmiş. Evet, yatağını nereye yerleştirelim? Anne şuraya bir ayna gelsin. Biraz daha şöyle itelim. Tamam kızım. Böyle iyi mi? Evet anne, böyle olsun. Ay, yatağı deneyeyim. Aha, yumuşacık. Ah, bir tane daha geldi. Çıkıt. Ah, bu sefer de aynen gelmiş kızım. Ah. Kızım, aynen şuraydı galiba. Ah. Tamam. <laughs> Çok güzel olmuş anne. Takımlar bunlar da çok tatlı. Ay, yatayım şuraya ya. Ay. Ah, geldi. Çıkıt. Aa, televizyonu gelmiş. Ay, bu da bayağı ağır. Ay, bu da çok ağırmış. Şunu şöyle koltukların karşısına koyayım. Ah, tamam. Kızım, televizyonun da geldi. Aa, televizyonum da gelmiş. Çok güzel görünüyor. Birkaç parça küçük şeyler kaldı. Onlar da gelir hemen. Ah, geldi galiba. Çıkıt. Ah evet. Kızıma sürpriz iki tane şey aldım. Oyuncak ve bir tane kaydırak ve ayıcık. Ve pufu. Götüreyim şunları da. Kızım, sana sürprizlerim var.
Bakayım. <gasps> Anne, bu ayıcık çok tatlı, yumuşacık. Hadi yat burada. Bu kaydırak da çok güzel. Hemen bir kere kayayım. Ha, çok güzel. Şu kaydırağımı ben şuraya koymak istiyorum. Pufumu da buraya. Anne, ben çizgi film izleyeceğim. Tamam kızım, ben de mutfaktaki işlerimi halletmeye gidiyorum. Çık, çık. Heh. Oh, en sevdiğim çizgi film Rafadan Tayfa. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.